Bunlar arasında çok fazla şey ya, alt başlık. Yani gerçekten bu podcast'e sığmayacak bir şey.
Kesinlikle sığacak ve çözülecek bir şey de değil ama bence konuşmak yine de böyle birilerinin e, kulağına bir yerden sokmak belki bir fayda sağlayabilir.
Buna katılıyorum biliyor musun yani? Gıcık olsalar bile konuşmak lazım. Merhabalar, merhabalar. Sıcak Patates'in yeni bölümüyle tekrar beraberiz. Hiç de farklı olmayan, aslında çok tanıdığımız ilk konuğumuzu tekrar davet ettim. Hoş geldin Ceyda.
Merhabalar, hoş bulduk. Çok özlemişim sıcak patates.
Bayağı olmuştu.
Evet.
Bugün sekiz Mart, Dünya Kadınlar Günü. Bugün kadınların tarihindeki önemli rolünü kutlamak ve anmak için buradayız. Aynı zamanda da bir farkındalık yaratmak için buradayız. Ceyda ile beraber yaşadığımız zorlukları, işte kadın olmanın ve kadın dayanışmasından bahsedeceğiz. Biraz farklı bir perspektif ve bakış açısıyla sizlere bunları sunmaya çalışacağız aslında. Biraz aslında şey konseptin dışında olacak bugüne özel. Onu da belirteyim. O zaman Ceyda'cığım, hazırsan başlıyorum.
Hazırım. Harika bir konu. Heyecanlıyım.
Sen de bir kadın olarak her gün farklı zorluklarla karşılaşıyorsun. Birçok açıdan daha fazla mücadele etmek zorunda kalabiliyoruz. Bunun kadınları ne kadar etkilediğini düşündüğümüzde de aslında kadınların toplumsal yaşamda işte hak ettiği yer, statü gibi konular var. Bu konular hakkında aslında ne düşünüyorsun? İlk onu soracağım. Devamında da e, kadınların güvenlik ve eşitlik talepleri hep bir adım geride kalıyor. Bu neden böyle? Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Evet, aslında çok doğru söylüyorsun. Ee, kadınların güvenliği, toplumsal statüsü ve aslında istediği böyle bir eşitlik talebi de hep bir eksiklik oluyor. Yani bu durum kadınların sürekli bir tehdit altında hissetmesine yol açıyor aslında. E, çoğu zaman toplumsal değerler kadınların daha sessiz olmasını ve taleplerini böyle biraz e, geri çekmesini bekliyor. O yüzden de kadınların güvende hissetmesi sadece fiziksel olarak değil aynı zamanda toplumsal ve psikolojik de bir mesele. E, ve bence bunlar sadece kişisel değil toplumsal bir sorun. E, ve bu zorluklarla baş etmek için bazen e, varoluşsal bir mücadele etmek durumunda kalabiliyoruz.
Çok güzel başladın. Ee, çok güzel bir cevap verdin. Ben de biraz konuyu e, verilere aslında çekeceğim. iki bin yirmi dört yılında aslında tam bir utanç tablosuyla karşı karşıyayız. üç yüz doksan dört kadın cinayeti ve iki yüz elli sekiz şüpheli kadın ölümü gerçekleşmiş. Bu verileri araştırdığımda e, bu suçları işleyenler, işte bu kadınlara bu zulmü, bu çirkinlikleri yapanlar evli olduğu erkekler, işte babası, oğlu veya bir akraba taraf, akrabası tarafından gerçekleşmiş. İşte kadın cinayetleri, kadına karşı yönelik şiddet gibi meseleler gerçekten bizim hayatımızın, belki de Türkiye'nin, dünyanın en büyük gerçeklerinden biri. Hangi dönemde yaşıyor olursak olalım, kadınlar her gün bu tehditlere maruz kalıyor. Bu bahsettiklerim sadece aslında bir istatistik veri değil, bir sayı değil. Hepsi bir yaşam, bir hikaye.
Bunu peki nasıl değerlendiriyorsun? Bu korkunç ama gerçek tabloyu sence nasıl kırabiliriz?
Ya bu aslında hepimizin herhalde en çok sevmediği veri diyebilirim yani. Sonuçta bir istatistik değil. Her biri bir kadın, bir anne, bir eş. E, Bu kadar geniş bir toplumsal sorunun çözümü için de e, toplumun tüm katmanlarında bir değişim yapmamız gerekiyor aslında. Kadınlara yönelik şiddet ne yazık ki şu an çok köklü bir sorun o haline geldi. Kadınların güvenliği de sadece yasalarla değil aynı zamanda toplumsal eğitimle sağlanmalı diye düşünüyorum. E, kadına şiddet çok daha derin ve zihinsel ve kültürel yapıyı da sorgulatıyor. Kadınların hayatları daha değerli ve güvenli hale getirilmeli e, ve toplumsal değişimle e, bu konuda ilk adım atılabilir diye düşünüyorum.
Aslında cevabında hem kültür hem toplum bu tarz şeylerden bahsettin. Hani hatırlıyorsan eskiden kız çocuklarının okula gidebilmesi için çeşitli kampanyalar vardı. İşte Haydi Kızlar Okula vardı, Baba Beni Okula Gönder, Kardelenler. Hani hatırlıyorsundur. Ben televizyonda hatırlıyorum, böyle S M S gönderme şeyi geçiyordu böyle reklamları.
Evet evet, çok da güzel reklamları vardı akılda kalıcı.
Evet evet. İşte kadınların eğitimi toplumsal eşitliğin sağlanmasına aslında en temel adım. E, Biliyorsun işte kız çocuklarını okula göndermeyen işte aileler. Bu arada sadece baba değil. Bazılarının annesi de izin vermiyor. Akrabaları işte işte yaşadıkları toplum izin vermiyor. Aslında bu durum dünya genelinde de hala böyle. Sadece Türkiye bence özgü bir şey değil. Peki sen kadınların eğitimdeki gücünü nasıl tanımlayabilirsin? Eğitimde fırsat eşit, eşitliği sağlandığında e, toplumsal yapıda nasıl bir değişim gözlemlenebilir? Ne düşünüyorsun?
Ya eğitimi böyle sadece bireylerin değil, e, tüm toplumların gelişmesinin bir anahtarı olarak görüyorum. O yüzden de kadınların eğitimine yatırım yapt- yapıldığında sadece bireysel olarak değil, toplumsal bir değişimle başlamış oluyor. Kadınlar eğitildiğinde daha güçlü, bilinçli ve özgür bireyler haline geliyorlar ve bu da toplumun alanlarında bir dönüşüm e, yaratmayı sağlıyor. E, dediğin gibi eskiden bu konuda daha fazla e, farkındalık e, görüyorduk diyeyim. Ama e, şu anda böyle biraz daha geri planda kaldı. Belki biraz daha eğitimin daha ulaşılabilir hale gelmiş olmasından kaynaklı ama e, biraz da toplumsal eğitim kısmına da e, önem vermek gerekiyor. Yani aileden aldığımız eğitimin bence şu anda etkisi çok daha büyük hale gelmeye başladı.
Katılıyorum. Çok doğru söyledin. Bu arada hastasın biliyorum. Sesin bazen şey olabiliyor.
<laughs> Kusura bakma, evet.
Yok yok, ne kusuru. E, Sen bugün geldin. Benim konuğum oldun.
Ama önemli bir gün.
Kesinlikle bu arada. Gerçekten çok önemli bir konu. Dediğin gibi aslında eğitim diyoruz ama eğitimin içi de bence dolu olmalı yani. Ne eğitimi veriliyor orada? Yani eğitimin kalitesi de çok önemli.
Tabii ki çok önemli.
Kitle ne kadar alabiliyor? Yani bunlar aslında çok fazla şey ya, alt başlık. Yani gerçekten bu podcast'e sığmayacak bir şey.
Kesinlikle sığacak ve çözülecek bir şey de değil ama bence konuşmak yine de böyle birilerinin e, kulağına bir yerden sokmak belki bir fayda sağlayabilir.
Buna katılıyorum biliyor musun yani? Gıcık olsalar bile konuşmak lazım.
Bence de.
Sana sayılardan bahsettim işte, Katledilen, işte zulme uğrayan kadınların sayılarından aslında ne kadar kolay söylüyoruz. İşte vahşice işte katledilmiş, eziyete uğramış, görmezden gelinmiş, bir eşya muamelesi görmüş kadınların sayısı toplumun ağzına ne kadar da kolay çıkabiliyor hale geldi ya. Hani ben bir haber görüyorum. X isimli bir kadının haberini ya da bir kız çocuğunun. Ay ilk sorduğum soru şu yani, ölmüş mü? Ya bu beni o kadar rahatsız ediyor ki yani. Aklımıza direkt bu geliyor. Çünkü sürekli bu, bunu görüyoruz.
Evet, o kadar alıştığımız bir sonuç oldu ki maalesef.
Evet. Şimdi haberlerde bunu görüyoruz. Sonra bir yerli dizi ya da bir film izleyeceğiz. Sürekli farkında mısın? Bir kadını böyle bir aşağılama, sürekli bir aldatan kadın ya da aldatılan kadın. İşte çalışmayan,
Kesinlikle ya. Hep bunun üzerine kuruluyor zaten hikayeler.
evet evet, çalışmayan bir kadın. Yani çalışmak istemiyor bu arada. İşte birinden hamile kalmak isteyen, bunları bence gerçekten topluma empoze ediyorlar. Bana şey demesinler yani bu yaşanıyor gerçek. Bunu gerçek olduğunu biliyoruz ama siz bunu güzelleme yapıyorsunuz. Siz bunu güzel mesajlar vererek yapmıyorsunuz ki. Yani bizim bu da çok etkiliyor bence. Gündüz kuşağında da var. Değişik şeyler çıkıyor. Millet diyor ki ben de yapıyordum, içim rahat diyor mesela. Karısını döven bir adam bu da dövüyormuş diyor. İçi rahat. Yani
Maalesef. Bir de aslında bu bizim toplumumuzun çok kabul etmeyeceği şeyler. Ama nedense böyle televizyon dizilerinde gördüğümüzde çok da garip gelmiyor. Yani normal olması gereken şeyler bunlarmış gibi karşılanıyor.
evet ya, ben artık şey gerçekten görmek istiyorum. Böyle bir dizi izleyeyim, bir film izleyeyim. Bir kadın böyle ayak ya da bir insan bu arada kendisi böyle çalışıp başarmış bir şeyleri böyle onun bir şeyini görmek isterim ya. Yani bu habire aynı şeylerde ay çok sinir bozucu.
Ya Bahar dizisi başladığında da biraz bundan öne çıkmadı mı zaten? Ama sonra onda da benzer şeylerle karşılaşmaya başladık.
Katılıyorum bu arada. Ya zaten öyle oluyor. Bizim dizilerde de öyle bir karakter gelişimi, olay gelişimi yok. Kendini tekrarlayan şeyler sürekli. İlk baştaki konudan da sapma çok.
Aynen.
Kadın dayanışmasından da aslında bahsetmek istiyorum. Burada bizim yaptığımız gibi. <laughs> Birçok kadının yaşadığı zorluklar bir araya, bir araya geldiğinde gerçekten bir dayanışma gücüne dönüşüyor.
<laughs>
Bunu sosyal medyada göre- görüyorum en fazla. Çünkü insanlar kendini rahatça ifade edebiliyor. İş yerinde mesela çok kolay söyleyemiyor insanlar başına bir şey gelebilecek diye. Her yer çok müsait değil çünkü. Ama kadınlar bence birbirini destekledikçe daha da güçlü ol- bir hale geliyor. Ama bu dayanışma sadece başkalarını kurtarmak için değil gerçekten. Aynı zamanda bence hep birlikte ayağa kalkmak. Ben bir mağduriyet yaşamasam bile arkamda birilerinin olduğunu hissetmek isterim. Hani illa başıma kötü bir şey gelmez, gelirse diye değil. Yani bir böyle bir güvence hissetmek isterim. Peki sen kadın dayanışmasını nasıl tanımlıyorsun ve seni Ee, en çok etkileyen dayanışma örneği varsa onu da dinlemek isteriz.
Ya kadın dayanışması dediğin gibi böyle çok derin bir konu bence. Çünkü böyle birbirlerinin sadece yaşadığı acıyı anlamak ya da destek olmak değil, aynı zamanda böyle birlikte daha güçlü e, bir toplum inşa etmek anlamına da geliyor. Bazen sadece daha iyi hissetmek, yanında olduğunu fark ettirmek. Bu yüzden bir kadının zor durumda olduğunu fark ettiğimizde böyle elimizden geleni yapmak için hemen harekete geçiyoruz. Ya böyle örnek çok somut aklıma gelmedi ama sen de illaki yaşamışsındır. Böyle küçük küçük şeyler. Beni de böyle en çok hoşuma giden birbirini tanımayan iki kadının böyle sokakta herhangi bir konuda hemen birbirlerine yardım edebiliyor olması beni en çok etkiler. Hani böyle bir şey duyalım, bir yardıma ihtiyacı olduğunu ya da ne bileyim herhangi böyle bir şey. Direkt diğer bir kadından e, destek gördüğünü görmek beni hep çok duygulandırır.
Evet. Ya zaten farkındaysan otobüste mesela saçma sapan tacizler yaşanabiliyor. Gerçekten kadınlar birbirine destek çıkıyor.
Kesinlikle.
Yani aklıma benim de o geldi. Çok sıkça bunun haberleri de geçiyor.
Maalesef.
İşte kadın olmanın zorlukları gibi aslında kadın olmanın gücü de var dedi. Senin bahsettiğin şeyin alt metni aslında o. Peki sence kadınlar toplumun değişiminin öncüsü olabilir mi? Ve bizim bu konuda aslında ne yapmamız gerekiyor?
Ya bence kadınlar bu değişimin tam merkezinde. Çünkü kadınların mücadele gücü ve toplumsal dönüşümdeki yeri bayağı önemli. Yani sadece kendi hayatlarını değil, toplumu da dönüştürebilecek kapasiteye sahibiz bence. Ee, ama tabii bu gücün önündeki engelleri kaldırmak ve kadınların sesini daha güçlü duyurabilmesini sağlamak için ciddi bir bilinçlenme süreci gelişiyor, gerekiyor. Kadınların seslerinin duyulmasını sağlamak, toplumsal cinsiyet eşitsizliğini ortadan kaldırmak, e, şiddetle mücadele etmek ve her kadının potansiyelini özgürce gerçekleştirebilmesini sağlamak için hepimizin bu değişimi savunması gerekiyor.
Çok güzel söyledin gerçekten. Peki senin bana bir sorun var mı? Aslında biraz da bizim formata uygun olsun istiyorum. Eğer bu konuyla ilgili senin bana bir sorun olacak olsa ne olurdu?
Yine geldik en sevdiğim kısma.
<laughs> Ama şu an derin bir konu bir tık korktum.
Seni çok zorlayayım mı yine?
Zorla bakalım ya. Bakalım ne çıkacak benden.
Şimdi bugün konuştuklarımızı da belki özetini getirecek bir şey olur bu. Bir günlüğüne sınırsız bir güce sahipsin ve kadınlarla ilgili bir şeyi değiştirebiliyorsun. Elinde böyle bir güç var. Neyi değiştirmek isterdin?
Hmm. Bak, güzel bir soru. Ama ilk önce şunu ben bahsetmek istiyorum. İnsanlar yani çoğunlukla da erkekler bu feminizmi falan çok yanlış anlıyor. E, kadınların üstünlüğü değil, kadın ve erkek eşitliği aslında oraya bağlayacağım. Benim bir gücüm var mı? Peki şöyle bir güç mü? Yani insanların zihniyetini değiştirebiliyor muyum?
Tabii ki her şeyi yapabilirsin.
Ben aslında biraz Dur düşünüyorum. Biraz aslında şey isteyebilirdim ya. Bunun dünyadaki bütün aslında şey için bu hukuk sisteminin daha adil olmasını isterdim. Dünyadaki herhangi bir şeyde. Mesela en son şey oldu Amerika'da, Diddy diye bir adam on üç yaşındaki bir kıza e, tecavüz etti ile ilgili bir e, dava çıktı ortaya. Suçlama oldu ve adam aklandı. Bu, bu hani dünyanın her yerinde oluyor. Adamın gücü var ve hukuk hukuk hiçbir şey yapamıyor.
Evet.
Yani bu kadar sinir bozucu ki bir şey bu yani. Bunun
Çok fazla bize de örnekleri var zaten bu tip şeyde.
Evet ya bu bence dünyada her yerde gücü olanın yapabildiği, gücü olmasa bile bir şekilde sıyırabil bundan sıyrılmayacağı bir gerçekten doğru düzgün bir adalet sisteminin olmasını isterdim. Yap, yapılan şeyin bedelini ödemelerini isterdim yani. Bunun sağlayabilecek bir güç. Adalet woman. <chuckles>
Keşke sana verseler o gücü, çok isterdim.
Aynen, mahkemelere ben gireyim. Bu tarz bir şey diyebilirim ya. Aklıma bu geldi.
Güzel bir cevaptı.
Zordu. Düşünmem lazımdı ama aklıma bu geldi.
Dedim zorlayayım mı diye. Zorla dedim.
Kötü birisi. <chuckles> Peki seninle bugün <chuckles> Rica ederim her zaman.
Teşekkür ederim.
Ee, seninle burada e, kadınların gücü ve karşılaştığı engellerden bahsettik. Neleri hani iyi yapabiliriz konuştuk. Peki sen bir kadın olarak tüm bu süreçler konusunda hepimizin ulaşması gereken bir noktaya gelebilmesi için bir mesaj vermek isteseydin, ki istiyorsun <chuckles> diye düşünüyorum. Bu nasıl bir mesaj olurdu?
İstemiyorum diyeyim kapatsak ya.
<chuckles> Peki.
Tamam.
<chuckles>
Şimdi balkona çıkıyorum ve ulusa seslenişimi başlatıyorum.
<chuckles> Buyurun efendim.
Tamam ya, ciddiyete dönüyorum bir dakika. Bence sekiz Mart böyle sadece kutlanmak için değil, hatırlatmak için bir gün olmalı. Aslında seninle de konuştuğumuz gibi.
Hı hı.
Yani kadınların eşit haklar, eşit güvenlik, eşit fırsatlar için verdiği mücadelenin bir sembolü olmalı. Her bir kadının gücünü hissetmesi, birbirlerine destek olması ve dünyayı değiştirme gücüne sahip olduğuna inanması lazım. Çünkü toplumsal cinsiyet eşitsizliği ve şiddetle mücadele sadece bir kadının değil, tüm toplumun ortak sorunu. Umarım e, bir gün bu konuları konuşmadığımız, yani sadece bir cinsiyet üzerinden konuşmadığımız noktaya geliriz.
Hı.
Sonrasında da tamamen ortadan kalkar diyeyim. Böyle bir dilekle de sözlerimi sonlandırayım.
Bu arada çok güzel bir mesajdı. Yani ben gerçekten bu yıl benim e, dileklerimden bir tanesi de daha az çocuk gelinin olması, daha fazla kadınları sektörde görmek her alanda bu arada. Erkeklerin baskın olduğu alanlarda daha çok görmek istiyorum. İşte cinayetlerin tabii ki de azaldığı, tacizlerin, tecavüzlerin, ya bunların azaldığı bir yıl olsun istiyorum. İnşallah yani bu yıl bittiği zaman daha farklı bir tablo görürüz. Bunu umut ediyorum.
Umarım.
Bugün programımızda sekiz Mart'ta işte kadınların mücadelesini hem kutladık hem andık diyelim. Aynı zamanda hepimizin katkı sağlaması gerektiği konular var. Bunları konuştuk ve bir değişim var ve bu değişim için umarım sizlere cesaret verebilmişizdir. Eğer siz de başınıza bunlar geliyorsa ve kendinizi çıkmazda hissediyorsanız gerçekten, e, bir umut olduğuna inanıyorum ben. Bu bir, bir günde değişecek bir şey değil ama bir gün gerçekten bunları böyle konuşurken aa eskiden böyle şeyler oluyormuş gibi konuşmak nasip olur inşallah.
İnşallah.
Kadın dayanışmasını, gücünü ve bir kadının hayatına değer vermek gerektiğini unutmamalıyız. Şimdi hep birlikte bir adım daha atalım istiyorum. Kadınları sadece bir gün değil, her gün hatırlayalım. Çünkü kadınların gücü her zaman ve her yerde. Aslında son olarak da bu konuyla bağlantılı bir şarkı, e, size önereceğim. Sen de biliyorsundur Ünzile. Sezen Aksu'nun şarkısı.
Aa, çok severim.
Şebnem Ferah'ın da yorumlu halini ben beğeniyorum bayağı. Onun da bir hikayesi var zaten. Ünzile adındaki bir kız çocuğunun başına gelen olayı anlatıyor şarkı. Öyle diyeyim o zaman.
Güzel bağladın. Teşekkürler.
Biraz ciddi bir konu ya. Şey hissettim kendime. Sende de öyledir eminim. Yanlış bir şey söylemekten çekiniyorum.
Öyle canım, biraz o noktadayız ama bence iyi niyetli olarak konuştuğumuz herkes anlayacaktır.
Evet, hassas bir konu. <chuckles>
<laughs> Sürçülisan ettiysek affola diyelim o zaman.
Evet bu arada ya, yapabiliyoruz.
Evet.
O zaman bu özel günde sen de konuk olduğun için teşekkür ederim. Hasta hasta valla.
Ben teşekkür ederim beni davet ettiğin için. Seninle bu konuyu konuşmak da çok keyifliydi. Tüm kadınların Kadınlar Günü'nü kutluyorum. Hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum.
Aynen, günümüz kutlu olsun. O zaman görüşmek üzere.
Görüşürüz.